Merhaba arkadaşlar. Bugün sesim az gelebilir. <laughs> Şimdi sizle beraber herkes soruyor. Osman abi görüntüleri e, çok iyi. E, hangi kamerayla çekiyorsun diye. Onun cevabını şimdi hep beraber alacağız. Şimdi öncelikle şu andaki çektiğimiz kamera handycam bir kamera. Biraz uğultu gelebilir. O yüzden e, onun da sebebi birazdan açıklayacağım. E, şey yapacağız. Şimdi ekipmanlarımız sadece bu kadar arkadaşlar. Bu canlı yayın ekipmanımız. Bunu cep telefonu böyle bu şekilde koyuyoruz mesela. Canlı yayına geçiyoruz, tamam mı? Bu böyle hani böyle böyle yapıyor. Tamam. E, cep telefonu olarak da ne kullanıyoruz? Şu anda Xiaomi Note sekiz Pro var. E, bunu tabi yetmiyor bu bize. Daha iyisini alacağız inşallah. E, bunu eşime verip kendime daha iyisini almayı düşünüyorum. Çünkü şey TikTok'a video çekerken gerçekten önemli oluyor. Neden bir pratik oluyor bununla? Hemen süre e, cep telefonuna çekip aranje edip yayınlayabiliyorsun. O yüzden pratik oluyor. Şimdi gelelim. Burada biliyorsunuz zaten tripodumuz var. Onu da sabit çekimlerde kullanıyoruz. Şu an kullanmıyoruz. Evet, ekipmanımıza bakalım. Kameramız bu arkadaşlar. Ee, Sony'nin A altı bin. Burada yazıyor A altı bin diye. Kompakt bir fotoğraf makinesi. Bak, video kamera demiyorum. Fotoğraf makinesi. Bunun yapılış amacı fotoğraf çekmek arkadaşlar. Ama e, biz ne yapıyoruz? Bununla video çekmeye çalışıyoruz. E, videoda yirmi dakikadan fazla çekemiyoruz. Çünkü bunun olayı fotoğraf. yirmi dakikadan fazla uzun çekemiyoruz. Ama görüntü kalitesi e, çok iyi. on altı milimetre lens var. on altı elli. Hani elli büyüttüğünüz zaman bir şey yakınlaştırma. E, bir üzerindeki kitle beraber kullandım ben bunu. Şimdi zaten benim çektiğim videolar şu anda kamerayla bir metre, bir buçuk metre var. En fazla on metre bir mesafe çıkıyor. Bu kitle bana yetiyor. Ee, şey yapmıyor. Bu mikrofonda on metreye kadar sesimi duyurabiliyor. on metre çok fazla da. dört beş metrede sesimi duyurabiliyorum. O yüzden de üzerinde kullanabiliyorum ben bunu. Yani Bluetooth mikrofon kullanmak zorunda kalmıyor. Ha, az önce dedim ya, bu mikrofonu atıyorum şu andaki fiyatı iki bin T L falan. Şimdi dolar üzerinden. Ee, harici olarak kullanmaya özen gösteriyor. Şimdi bu çektiğiniz kamerada dahili. O yüzden bir uğultu göreceksiniz. Motorun çalışma sesini de içine alıyor. Çünkü kendisini de dahili. Bu şekilde harici kullanırsanız motorun çalışma sesini veya merceğin ileri geri gitme sesini Gitme sesini duymazsınız. O yüzden de mutlaka mikrofonu harici olarak kullanmanız gerekiyor çekimlerde. İşte sesin de güzel çıkmasının sebebi bu. Ha diyelim ki neden Sony kullanıyorsun Osman abi? Canon niye kullanmıyorsun? Şu andaki çekilen kameradaki görüntü de Sony. Gerçeğe yakın çekiyor. Yani birebir gerçeğe yakın çekiyor. Şu anda siz hani görür, görürsünüz. İkincisi e, altmış F P S çekiyor. Yani saniye başına altmış tane kare, altmış tane fotoğraf çekiyor. Bu işte altmış tane fotoğrafı e, kendi beyninde şey yapamıyor. Ne yapıyor bu sefer? Videonun e, şeyini, ömrünü kısaltıyor. Yani yirmi dakikayla sınırlı. Ama elindeki, elimizdeki şu anda makine handicam bir makine. E, ne yapabilir? Şarjı bitene kadar kullanabilirsiniz. Ha, ikincisi şarja gelelim. Çabuk e, bitebiliyor. Zamanla da eskiyor arkadaşlar. O yüzden de yedek şarj, yani pilin ömrü kısalıyor. Biz yedek şey yaptık. Burada şarj etme makinesi aldık ekstradan. Bu fotoğraf makinesi için. Buradan da şarjı e, göreceksiniz. Çıkartayım ben size. Buradan da şarjını çıkartabiliyorsunuz. Bu şarjın iki tane kullanıyoruz. Çünkü e, biri bittiği zaman öbürkü dolu olmuş oluyor, onu takıyoruz. Yoksa üzerinde şarj etmek o kadar da iyi değil. Üzerinde şarj etmiyorum ben. Tamam. Yani harici olarak şarj ediyorum. Siz de böyle yapın. Mutlaka yedek e, batarya bulundurun ve onu başka yerde şarj edin. Tamam mı? Doğru taktığımızdan emin olalım. Alalım. Şimdi bu korumalığını çıkartalım bunu. Açalım makinamızı. Tık açıldı. Makinamız. Bakın görüntü kalitesine bakıyorsunuz. Daha canlı renkler. Şimdi oradan tabii belki şey yapamazsınız ama daha canlı arkadaşlar e, renkler. Bu şekilde şeyimiz var. Bunu ben e, şeyi, bu ekranı sadece böyle oluyor arkadaşlar. Çıkabiliyor. E, bu yana tarafa e, geçirilmiyor. Şimdi yan tarafa geçirildiği zaman ne oluyor? Tam bana bak kamerayı. Şimdi gözümün içine bak. Ben sizinle gözünüzün içine baka baka konuşabiliyorum. Tam merceğe bakıyorum. Şu anda tam gözünüzün içine bakıyorum. Diğer türlü ne olacaktı? Yan tarafında olmuş olsaydı bu ekran, ben buraya bakacaktım. Sizinle bu şekilde değil de bu şekilde konuşuyor olacaktım. Ne haber, nasılsın? Bu senkron kaynaması yapacaktır. Şimdi siz e, o kadar videonun içine girebiliyor musunuz? Giremiyorsunuz. Neden? Ben size değil de yan tarafa doğru bakıyorum. Sanki samimiyetsiz bir durum ortaya çıkıyor. Ama şimdi samimiyetli bir durum. Değil mi? Şu anda daha samimiyiz. Neden? Çünkü kameranın içine bakıyorum. O yüzden de yan tarafa açılan kameralar tercih etmeyin. E, şu andaki e, elimizdeki handicam yan tarafa açılabiliyor. Ama ben bunu fark ettim. Samimiyetsiz e, olduğunu fark ettim ve o şekilde kullanmak istemiyorum artık. Yani kendime bakarak konuşmak istemiyorum. Size bakarak. Çünkü ben sizin için video çekiyorum. Kendim için mi çekiyorum? Değil.
Onu da anlaşalım. Bu kameranın özelliğine gelelim. Ee, neden Sony dedim? Odaklanması çok hızlı. Hani arkası buğulu oluyor ya. Öndeki hareketli görüntü odak nesnesi oluyor. Diğer videolarıma baktığınızda zaten izlersiniz. E, oradan şey yapabilirsiniz. Çok aşı, hızlı bir şekilde odak yapıyor. Yani hızlı şekilde odaklandı hareketli görüntülere, arka tarafı buğulu mu diyeyim, sisli mi? Ha, öyle şey yapıyor. Ve e, hızlı olduğu için tercih ettim. Ve şu anda çok memnunum. Sadece videonun yirmi dakika e, böyle kısa. Bundan sonra handycam alacağım. Ama tabii ki harici mikrofonlu kullanacağım handycam'ı. Dahili mikrofonu kesinlikle kullanmayacağım. E, en son çıkacak e, sürümüne bundan sonraki fotoğraf makinesi değil de kompakt değil de e, çünkü bu videoların daha uzun çekeceğimden dolayı handycam alacağım. Tabii daha büyük mercekli. Bu merceğin büyük olması demek kalitesini gösteriyor. Arka, e, şimdi şöyle bir şey var. Yazılan hiçbir şeye e, bir bakmayın. Çünkü yazılanla e, performansı e, şey olmuyor. Mesela bir tane cep telefonu aldık. İşte yirmi bir megapiksel falan da V G A kameradan farksızdı. Yani bu yazılanlara pek bakmayın. Atıyorum iPhone'un kamerası bir megapikseli düşük olabilir, çözünürlüğü düşük olabilir ama berbat güzel görüntü çeker. Bu lensle de alakası olan bir şey. Makinenin kendi içindeki kalitesiyle de alakası olan bir şey. Yani kullanmadan, bilmeden almayın. Ben de bir sürü makine inceledim ama Sony'nin e, görüntü kalitesini gerçekten bulamadım. E çünkü video kamerada da ses ve görüntü gerçekten önemli oluyor. Şimdi bu benim çektiğimde sesimi o kadar net ve görüntüyü o kadar net alamayacaksınız. Bununki kadar net değil. Onu bir gerçekten bilin yani. Ama e, Carl Zeiss e, lens kullanılıyor. Şu anda çektiğimiz kamera en dandiği de diyebilirim size. Ha. O zamanın parası şununla şunun arasında çok fark var. O zaman için onu altı yüz elli T L'ye falan almıştım o elindeki kamerayı. Şu andaki fiyatını bilmiyorum ama e, yani o zamanki için en dandik e, kameralarından biriydi diyebilirim. Ama lensi çok iyi. Yani çözünürlükler hepsi e, yani marka ediyor. Öyle bir şey diyeyim. Herkesin kendi tercihidir arkadaşlar. Herkesin şeyi kullanması ama para yalan söylemez. Bunu da e, ay. Şimdi cep telefonu kamerasından neden memnun değilim? Derinlik olmuyor. Odaklanmayı çok geç yapıyor. Özellikle ışık odaklanmasını iğrenç. Tamam mı? Işığa bir ışıktan karanlığa, karanlıktan ışığa geçince berbat. Bir cep telefonu kamerası hiçbir zaman bunu yakalayamıyor. Ona odaklanması, o karanlığı, ışığı ayarlaması çok hızlı ve süratli bir biçimde yapması gerekiyor bunu.
O yüzden de kaliteden şaşmayın. Verdiğiniz parayı acımayın arkadaşlar. E, korumasını falan da alırsınız. Biraz güzel kullanırsınız. Olur biter. Yani ekipman olarak e, ben size çok fazla ayrıntıya girmek istemeyeceğim. Zaten otomatik tek ayarını yaptım ben bunu. Sürekli çekeceğim için. Başka ayarıyla uğraşmıyorum. Otomatik ayarı da otomatik ve ayarda bu. Hepsini kendisi hallediyor. Ben hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Yani ben profesyonel fotoğrafçılar gibi işte onun ayarı uğraş, güneşli müneşli otomatik olarak ayarlıyor bu kendisi. Adamlar yapmış. Ben niye uğraşıyorum üstüne? Ben gece gündüz bunu işte gece de çekiyorum. Kendi kendine gece modunu alıyor. Gündüz modunu alıyor. İşini yapıyor. Ben o yüzden hiç gerek yok yani. Bu otomatikte kullanabiliyorum. Böyle yaptığın zaman bakın e, buradan da hemen alıyor. Bakın I S O diyor. Otomatik. Hepsi otomatik. Ayarında kendi kendine yapıyor. Ben çekimimi yapıyorum. Hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Tamam. Bak el işareti hemen çıkıyor kendisinden. Şeyini yapıyor. Buradan çıkıyor. Yani e, ayarlarıyla uğraşmıyorum ben. Tamam. E, başka söyleyeceğimiz bir şey e, bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Takip etmeyi mutlaka e, unutmayın. Canlı yayınlarımızda da görüşeceğiz sizinle. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.